iki bin yirmi beş yılında Türkiye'de toplam kaç yangın çıktığını biliyor musunuz?
iki bin yirmi beş.
Bu yılda. Orman yangını, işte arazi yangını vesaire.
En son sanırım bakan açıklamıştı ama tam rakam yanlış ifade etmeyelim.
Tam rakamı vereyim. üç bin iki yüz yetmiş yedi. Bir tane daha oldu bu akşam. üç bin iki yüz yetmiş sekiz. Peki bunların kaç tanesi elektrik kaçağından veya elektrik problemlerinden çıktı biliyor musunuz? Söyleyeyim size, yüz altmış altı tanesi elektrikten çıktı. Şimdi niye bunu söylüyorum? Bakın, Türkiye'de elektrik üretimi büyük ölçüde özelleşti. Elektrik dağıtımı tamamen özelleşti. Elektrik dağıtımını özel şirketler yapıyor. Peki devlet bunları özelleştirirken bu özel şirketlerle nasıl bir anlaşma yapmış? Diyor ki özel şirketlere, ben sana bunu veriyorum. Sen bununla ilgili altyapı revizyonlarını, renovasyonlarını, restorasyonlarını, yapılması gereken yatırımları yapacaksın diyor. Ve git milletten parayı topla diyor. Sizin evinizde ödediğiniz para özel şirket tarafından toplanıyor ve bu şirket ben sana bu dağıtım işini yaptım dediği için ona siz para ödüyorsunuz ve o da işte e, devletten al, bir kısmını da devlete ödüyor. Şimdi devletten almış olduğu bu öz elektrik dağıtım işinden dolayı sorumluluğu olan elektrik hatlarının yenilenmesi işini yapmıyorlar. Mesela geçen sene Balıkesir'de Balya ilçesinde bir yangın çıktı. Olay mahalline gittim, köylü dedi ki şu elektrik hatlarından çıktı. Bu sene tam yüz altmış altı tane elektrik hattından kaynaklı korkunç yangınlar var. Ormanlar, araziler. Ve bunların hesabını soramıyoruz. Araştırma önergesi veriyoruz. Diyorlar ki hayır. Araştıralım bunları, orman yangınlarını dedik, hepsini reddettiler. İzmir'de, firmanın adını vermeyeceğim, kanalını sıkıntıda bırakmamak için. Vali açıklama yaptı. Dedi ki elektrik hatlarından çıkmıştır. Ve şirket dedi ki hayır, elektrik hatlarından çıkmadı. Birkaç gün önce biz mecliste bir yasa geçirdik. Neydi o yasa? Zeytin yasası. Bir takım firmalara özel imkanlar tanıdık ve dedik ki alın bu arazileri talan edin. Bu zeytinleri taşıyın buradan, istediğinizi yapın, altındaki kömürler de sizindir. Peki bu verdiğimiz şirketlerden bir tanesi ne biliyor musunuz? İzmir'de hiç vergi vermemiş olan ve o şirketin alanında bulunan orman yangınının yine o hatlardan çıktığı bilinen o şirketle ilgili tahsis edilmiş olan alanlardı. Siz şirkete elektrik hatlarını veriyorsunuz. Şirket bundan para topluyor. Elektrik hatlarını yenilemiyor. Bundan yangın çıkıyor. Faturasını bütün millet ödüyor. Ve şirket bir kuruş vergi ödemiyor. Yetmemiş gibi bir şirkete diyorsun gel sana burada Muğla'da e, zeytinlikleri veriyoruz. Zeytinlikleri talan et, altındaki, altındaki bütün madenleri de topla. Şimdi böyle bir düzen olmaz. Siz tek adam rejiminden kurtulmadan, Demokrasinin kurum ve kurallarını işletmeden, parlamentoya o gücü vermeden, yasama ve denetleme faaliyetini vermeden, hukukun üstünlüğünü e, tesis etmeden, yasama, yürütme, yargı, az önce Emre Bey söyledi. Yasama, yürütme, yargı, erkler ayrılığı sistemini kurmadan, insan haklarını, özgürlüklerini tesis etmeden ve devlet kurumlarının şeffaf yönetimini temin etmeden ve denetlemeden bir yere varma şansınız yok.